Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, üzerim derede. Kulak, bak, bak, kulak, bak, bak, kulak, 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 kul bak, kul bak, kul bak, kul bak, bak. bak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kurum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok üzerim derede. Kuvak bak bak kuvak bak bak kuvak kuvak kuvak. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak. kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, üzerim derede. Kulak, bak, vak, kul bak, kulak, bak, kul bak, kulak, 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 bak, kul bak, kulak, bak, kul bak. Vak, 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 Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak, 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 kuvak kuvak. kuvak.